Sığır cinsini tanıtıyor. Hemcinslerinden daha ağır olan bu özel türün günlük yem ihtiyacı da fazla. Sunucunun ikram ettiklerini beğendi.
It's next to an absolutely beautiful stretch of the River Trent.
Galiba sunucuyu da beğendi.
Nottinghamshire village.
Her şeyin küçüğü güzeldir. Şu ağacın dibindeki minik sürpriz de öyle. Bir ayı yavrusunun bu kadar sevimli olabileceğini düşünür müydünüz? Ama yavru da olsa bir ayı yavrusunu köpek yavrusu gibi okşamanın bazı sakıncaları olabilir. Küçük vahşileri heyecanlandırmak ve harekete geçirmek her zaman mümkün. Hayvanat bahçesi görevlisi elindeki yavrunun çok özel duygusal tepkileri olduğunu anlatıyor. Hakikaten çok çok özel tepkiler. Onu eğiten uzmanı bile çaresiz bırakacak kadar.
Türkiye'nin en komik dizilerinden Tatlı Hayat var sırada. Türkan Şoray ve Haluk Bilginer'in inanılmaz bir performans sergiledikleri dizide İhsan Bey bir kıyafet balosu öncesi komşusu İrfan'la karşılaşıyor. Onun Süpermen kıyafeti giydiğini görünce buna itiraz ediyor. Ancak yakalandığı gülme krizi yüzünden çekim birçok kez tekrarlanıyor.
Bak ben bile kendimi tutamıyorum.
İhsan Bey, niçin gülüyorsunuz? Taytın mı delik?
Hayır, sorun şu. Süpermen Amerikalı. Sen bir Türksün. Sapına kadar Türk. Yani Türklük senin damarına. <laughs> Bak ben bile kendimi tutamıyorum.
İhsan Bey, niçin gülüyorsunuz? Taytın mı delik?
Hayır, hayır. Yani sana olmamış. Süpermen Amerikalı. Sen sapına kadar Türksün. Yani Türklük senin damarlarına işlemiş. Senin damarını kessek kanın kırmızı beyaz akar.
Tabii ki beyefendi, al yuvarlar, ak yuvarlar.
Bak ben bile kendimi tutamıyorum.
Ya İhsan Bey, niçin gülüyorsunuz?
Bak ben bile kendimi tutamıyorum.
İhsan Bey, niçin gülüyorsunuz? Taytın mı delik? Gülmeyin ne olur. Yani taytın mı delik?
Hayır, o değil. Sorun şu. Yahu Süpermen Amerikalı. E sen sapına kadar Türksün. Yani Türklük senin damarına işlemiş. Senin damarını kessek kanın kırmızı beyaz akar.
Tabii ki beyefendi, al yuvar ak yuvar.
Pardon. Bir, buyurun. Tamam da ne yapacağız o zaman?
Sana daha yerli bir şey bulmak lazım. Daha bizden bir şey. Bizim tarihimizden, bizim coğrafyamızdan bir şey.
Evet tamam ama ne mesela?
Türkiye'nin üç tarafı neyle çevrili?
Komşularıyla.
Hayır, hayır. Hani ıslak bir şey.
Denizler.
Denizler. Bizim tarihimiz denizlerde aldığımız zaferlerle doludur.
Evet.
Yani bir Barbaros olsun, bir Piri Reis olsun, bir Hulusi Reis olsun.
Hulusi.
Hulusi Reis olsun.
Hulusi Reis mi?
Büyük korsan. Yani Akdeniz'de yakmadığı can kalmadı. Korsanlık müessesesinin göz bebeği değildi. Medarı iftiharıydı. Onun için baştan almam gerekecek cümleyi. Çünkü öncesinde tarih kitaplarında adı geçmez var.
Tamam.
Hazır Barbaros Emre.
Tamam Hulusi Reis.
Şaka Gibi'nin sonuna geldik. Haftaya birbirinden eğlenceli görüntülerle tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın. Televizyon <laughs> dizi dedim bu sefer de. Ufak dikkatsizliklerin neden olduğu, kötüler iyiler olmasın, kötüler iyiler kötüler kötüler olmasaydı Fashion TV'yi seçmişlerdi. Fashion'a takıldım ya. Büyük bir, müthiş bir performans. Dünyanın hiçbir yerinde eşi beşi, eşi beşi.